Dakika kısalardan devam edelim. Kısalardan.
Hayalinizdeki araba.
Araba değil de motor. R6 600'lük.
Sahip olduğunuz araç?
Yok. <laughs> Bisiklet olabilir.
Hayalinizdeki araba nedir? Gerçekteki nedir?
Hayalimdeki araba Lamborghini, şu anki arabam Ferrari.
Lamborghini.
Nedir?
Hayalimdeki araba Lamborghini, şu anki araba.
Lamborghini ne oğlum? Lamborghini ne oğlum? Böyle bir şey var mı, benim ayıbım mı yoksa Lamborghini'nin bir versiyonu mu bu?
Hayalinizdeki araba nedir? Gerçekteki nedir?
Hayalimdeki araba Lamborghini.
Lamborghini.
Şu anki arabam Ferrari. F426.
Memnun musun abi?
Memnun değilim, çok yakıyor. Vallahi sana ne diyeyim, 100 litre benzinle bastın mıydı 200 kilometre gidiyor.
Nerede yaşıyorsun abi?
Fransa'da.
Hayalimdeki araba Mini Cooper. Şu an Opel Corsa'm var. Ama memnunum yani ondan da. Daha yeni aldım zaten.
Hayalimdeki araba Passat. Gerçekte olan yok.
Gerçekte olan Audi A4, CLA 180 istiyorum ama.
Tofaş, gerçekte olan kedi.
Efendim, hayalinizdeki araba nedir?
Porche.
Sahip olduğunuz araba?
Opel. Anne Opel neydi? Astra'ymış. Opel Astra.
Mercedes. Gerçekte olan da BMW 520.
Hayalimdeki araba.
Bir şey söyleyeceğim. Hayalindeki araba Mercedes'le ve BMW 520 varsa sat, Mercedes al mesela. Nasıl fikir?
Mercedes tabii ki de. Ama şu an bende Golf var. Mercedes S kasa S500. Ama ulaşamayacağımız için yani biliyoruz yani. <laughs>
Range Rover. Gerçekteki, evet, gerçekteki de o.
Benim hayalimdeki arabayı ben düşünüyorum. Var bir sürü araba. Yani benim mesela hayallerimi, bana mesela 100 binin altında ayrı hayalim var. 200'de ayrı hayalim var, anladın mı? O tarz. Ama mesela
Hayalimdeki araba yok. Benim bindiğim araba hayalimdeki arabadır.
Markası nedir?
Fiat Linea.
Abi Mercedes G350.
Abi adamsın.
Hayaliniz mi?
Tabii ki. Eskiden çok hayalim değildi de şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. G350 diye hayal kurulmaz ki. G63 diye kurarsın mesela.
2,5 milyon. <laughs>
Şu an ne var efendim sizde?
Mercedes C180 var.
Hayalimdeki Range Rover, gerçekteki Superb.
Benimki hayalimdeki Passat, gerçekteki Ford Focus.
Vallahi hayalimde Passat var. 20 model falan böyle. Gerçekte de babam var, vermiyor bana. Passat var gene, vermiyor ama. Doblo'ya biniyorum sürekli. Bir şey değişmiyor.
Hayalimdeki araba Audi A6, gerçekte olan Audi A4.
BMW M4 hayalimdeki araba. Gerçekte olan da Mercedes CLK.
Hayalimdeki
CLK bu arada hastalık işi bir araba amına koyayım. Benim bir tane arkadaşım var. Galerisi var çocuk, CLK hastası amına koyayım. Bak bak şunun güzelliğine bak. Yakışıklı amına koyayım.
Büyük yakışıklı.
Araba yok, gerçekte de araba yok.
Benim hayalimdeki araba yok, öyle bir hayalim ya. Nissan Qashqai 7 kişilik. Avrupa'da yaşadığımız için bize yeterli yani. Avrupa'da arabalar bedava. Öyle bir hayalimiz yok. İsteyen istediği arabaya binebiliyor yani.
Hayalimdeki araba bir Porsche'ydi. O da yakında olacak inşallah. Şu anda altında 131 var. Ha, motor var. PCX her zaman hayalim.
Gerçekte olan arkadaşlarımızın, eşimizin dostu aldı. Bizim vasıtamız yok. Hayalimdeki arabada uçan araba. O da daha icat edilmedi abi. Varsa Sarı Cami'nin oraya direkt ışınlayan bir tane isteriz yani.
Hayal kurmak bedava biliyorsunuz.
Hayalimizde var.
Abi gerçek...
Kanka G-Class araba amına koyayım yani. Böyle hastalık işi yani.
Hayalimizdeki araba Mustang. Gerçekten Skoda pick-up'ım var. Çok güzel araba. Koşuyoruz abi, hayırlısı inşallah bir gün başaracağız.
Mustang.
Hayalimdeki Rolls Royce, gerçekteki bu abi çek.
Gerçekte araba <laughs> yok, yandı ama yanındaki Audi 8.
Adamın arabası yanmış amına koyayım.
Marş dinamasında sorun vardı, şasi yaptı herhalde, motor komple yandı, pert ayrıldı. Ford Focus G 2004 model.
Hiç hayal etmedim arabam olsun. Olmadı. <laughs> Olmasa da memnunum halimden.
Hayalimde aslında herkes Mercedes'e binmek ister. Nissan Qashqai hayalimde var ama ücretli bir öğretmen olarak otobüse ve taksilere zor bindiğim için şu anda hayal kuramıyorum bu ülkede. Arabam hiç yok, otobüse bile zor biniyoruz. Atanmayan öğretmenim. Buradan herkese sevgiler, selamlar.
Hayalinizdeki araba neydi?
Golf, Volkswagen Golf.
Şu an sahip olduğunuz araba?
Bir Captur'um var, bir de Doblom var.
Efendim hayalinizdeki araba neydi? Şu an hangi arabayı kullanıyorsunuz?
Volkswagen'de yine Volkswagen kullanıyorum. Passat 2015'ti, 2018'e yükselttik.
BMW 525i benzinli olması tabii ki de tercihim. Siyah renk.
Bu arada benim tercihim her zaman dizelden yanadır. Babam da hep dizelciydi. Ben gezmeyi seviyorum, kaçmayı sevmiyorum yani.
Özellikle de 18 veya 19 inç jant.
Kanka, 69 Mustang.
Sizin hayalinizdeki araba?
hastalık işi.
Ben de BMW'ciyim.
Deli misin?
Sahip olduğun araba ne şu an?
Citroen Nemo.
Volkswagen Polo.
Hayalimdeki araba Range Rover abi.
Gerçekteki?
Babamda Passat var. Annemde Chevrolet Kalos. Kısa, kesik kasa. Bende yok.
Bende araba yok. Bende şey var amına koyayım. Taksi maksi. Alırım ama ya bilmiyorum. Alırım gibi hissediyorum.
Gerçekte hiç yok.
Abone olun arkadaşlar. XE. XE'ydi bak bu.
Hiç düşünmedim biliyor musunuz?
XE bir yorumdu.
Arabadan önce birçok hayalim var çünkü.
Mesela böyle Porsche tarzı, Ferrari hayalimdeki araba ama onun dışında şu an <laughs> arabam yok yani. Sadece hayalle şu an devam ediyoruz.
Hiç arabayı sevmemişim bunu. Hep motosiklet kullanırım ben. CBX 250.
Hiç arabamız olmadı ki bizim ya.
XS.
Olmasın önemli değil yani. Hayalimizde bir araba yok. <laughs> Saygılar, görüşürüz.
Kanka Supra delisi var.
Olmuyor. Birlikte olduktan sonra arabanın markası ya da lükslüğü ya da, Ne bileyim pahalılığı ya da ne bileyim yani beraber olduktan sonra o arabanın içinde ya da ev olsun araba olsun hiç fark etmiyor.
Ablam adamsın.
Önemli olan gerçekten de huzur.
Gerçekten Nissan Almera'm var. Ama dediği gibi, eşimin de dediği gibi içinde mutluysanız her araba güzeldir.
Hoş geldin Gürbey.
İdeal düşünürseniz idealim Nissan Qashqai almayı düşünüyorum inşallah.
Eyvallah abi. Kullandığınız televizyon aylık geliri.